Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki maddeleri oluşturan farklı taneciklere kimyasal türler denir. Kimyasal türler atom, iyon ve molekül olarak sınıflandırılabilir. Burada atom, molekül ve iyonun tanımı da verilmiş. Atom bir elementin fiziksel ve kimyasal özelliklerini gösteren en küçük birimine atom diyoruz. Yani genelde şöyle bir tane olanlara mesela sodyum virgül koyduk. Magnezyum ya da neon gibi birer tane şeklinde gösterilir. Bunlar atomdur. Molekül aynı veya farklı cins atomların birbirleriyle kovalent bağ ile bağlanması sonucunda oluşan kimyasal türlere molekül denir. Aynı cins atomlar kovalent bağlarla bağlanırsa element molekülü, yani şu şekilde bakın mesela aynı tür atomlar birbirine bağlandığında bunlara element molekülü diyoruz. Farklı cins atomlar kovalent bağlarla bağlanırsa bunlara da bileşik molekülü diyoruz. Mesela su, amonyak, karbondioksit gibi örnekler çoğaltılabilir. İyonsa elektron almış ya da vermiş atom ya da atom gruplarına iyon diyoruz. Pozitif yüklü olanlara katyon, negatif yüklü olanlara ise anyon diyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela üzerinde artı ya da eksi yük olanlara iyon diyoruz. Artı yüklü olanlara ayrıca katyon, eksi yüklü olanlara ayrıca anyon da diyebiliriz. Aşağıda tabloda bazı maddelerle bu maddelerin içerdiği kimyasal türler verilmiştir. Buna göre tabloda verilen maddelerin kimyasal türleri doğruysa önündeki kutucuk yeşil, yanlışsa kırmızıyla boyandığında aşağıdaki görsellerden hangisi elde edilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci bileşiğimize baktığımızda sodyum klorür verilmiş. Bakın burada sodyum ve klorun atom sayısı verilmiş. Bakın burası 11 ise 11 protonu varsa 11'de elektronu vardır. 2, 8, 1 şeklinde dağıtım yapabilir. Son katmanda 1 elektron olduğu için 1, 2, 3 olanlar genellikle neydi? Metalde. Klor 17, 17 protonu varsa 17 elektronu vardır. Burası da 2, 8, 7 şeklinde olacak. Son katmanında 5, 6, 7 olanlar da ametaldir. O zaman metal ametal arasında oluşacak bu bileşik nedir? İyonik bağlı bir bileşiktir. Bakın molekül diyebilmemiz için şurada da belirtildiği gibi kovalent bağla bağlanması lazım. O zaman bu maddemiz nedir? Molekül olamaz. Birincisi yanlıştır. İyonik bağlı bileşiklerin en küçük birimine, yani tüm özelliklerini taşıyan en küçük yapısına birim hücre diyoruz. O zaman burası kırmızı olacak. İkincisine baktığımızda evet bakın amonyum var. Üzeri artı yüklü olduğu için katyon. O zaman burası doğru.
Üçüncüsüne baktığımızda oksijen verilmiş. Altında 2 şeklinde bakın sayı var ve buna atom demiş. Bakın atom olması için sayılarının 1 olması lazım. Yani bu şekilde olursa bu atom değil, ne olur? Molekül olur. O zaman üçüncüsü de yanlış. Dördüncüsüne baktığımızda evet eksi yüklü olduğu için iyon doğrudur. Artı ya da eksi yüklü olanlara iyon diyoruz. O zaman şuraya yeşil yaptık. Sonrasında magnezyum var. Magnezyum bakın sayısı 1 olduğu için atomdur. O zaman doğrudur. Hidroksit ve üzerinde eksi var. Eksi olduğu için buna molekül diyemeyiz. Molekül olması için element ya da bileşik şeklinde olması lazım. Bu bir iyondur. İyon yazabilir ya da eksi yüklü olduğu için anyon yazabilir ama buraya molekül yazamaz. O zaman sonuncusu da yanlıştır. Şıklara baktığımızda şu şekildeki görüntüyü A şıkkında elde etmişiz arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki DNA yani deoksiribonükleik asit bütün canlı organizma hücrelerinde bulunan ve canlıların tüm genetik özelliklerini taşıyan moleküldür. DNA'nın yapısını adenin, timin, guanin ve sitozin adı verilen organik bazlar oluşturur. Yukarıdaki görselde adenin, timin, guanin ve sitozin moleküllerini bir arada tutan etkileşimler kırmızı çizgilerle gösterilmiştir. Kırmızı çizgilerle gösterilen etkileşimlerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar burada molekülleri bir arada tutan etkileşimden bahsediyor. Yani zayıf bir etkileşimdir. Peki bu zayıf etkileşimimiz nedir? Bakın hidrojen ve oksijen ya da azot ve hidrojen arasında bir etkileşim var. Eğer hidrojen elektronegatifliği yüksek flor, oksijen ve azot atomlarından birine bağlıysa bu şekilde iki molekül yan yana geldiklerinde aralarında oluşan etkileşimin adı hidrojen bağı. Yani şöyle söyleyelim, gösterimi de şu şekildedir. Yani buraya bir su molekülü daha yazabiliriz ya da farklı bir molekül yazabiliriz. Mesela diğeri de amonyak olsun. Evet bakın şuradaki hidrojenle şuradaki oksijen üzerindeki elektron çifti arasındaki etkileşim nedir? Hidrojen bağıdır. Yani burada gösterilen etkileşimde hidrojen bağıdır. Üçüncüsü doğrudur. Birinci yargımıza baktığımızda molekül içerisindeki atomları bir arada tuttukları için kimyasal bağ sınıfına girer demiş. Hayır. Hidrojen bağı zayıf etkileşimdir. Fiziksel bağ olarak alınır. Birinci yargımız yanlıştır. İkinci yargımıza baktığımızda farklı tür ametal atomları arasında oluştukları için polar kovalent bağ olarak adlandırılır demiş. Bu da yanlıştır. Sonuçta bu bir zayıf etkileşimdir. Kovalent bağ değildir. Kovalent bağımız güçlü etkileşimdir. O zaman burada cevap yalnız 3. Yani A şıkkıdır.
Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki iyonik katılar anyon ve katyonların elektrostatik çekim kuvvetiyle birbirini çekmesi sonucunda oluşan kristal katılardır. Aşağıdaki görselde iyonik bir katı olan sofra tuzunun kübik yapısı verilmiştir. Buna göre sofra tuzuyla ilgili yargılardan hangileri yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki bağımsız birimlerden oluşmaz. Bağımsız birim dediğimiz moleküldür. Evet, bu maddemiz iyonik bir bileşik olduğu için moleküllerden oluşmaz. Çünkü kovalent bağlı maddelere molekül diyoruz. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda sodyum iyonları sadece belirli bir klor iyonuna bağlıdır denmiş. Bakın burada şekilde de gördüğünüz gibi mesela her sodyumun etrafında bakın şöyle 1, 2 yani birden fazla, hatta bunun iç tarafındakilerle de bağlıdır. Hatta bunu akademik kitaplarda şöyle yazarlar ya da bazı ayrıntılı konu anlatımlı kitaplarda da yazarlar. Her sodyumun etrafında 6 klor, her klorun etrafında 6 sodyum olacak şekilde müthiş bir örgü yapısı vardır. Bu yüzden iyonik bileşiklere ne diyoruz? Kristal örgü yapısındadırlar. Yani kristaldir ve müthiş bir örgü şeklinde yapıları vardır. Onun için ikinci yargımız yanlıştır. Bir tane değil birden fazla klorla çevrilidir. Son ifademize baktığımızda katyon ve anyonlar bileşikte elektriksel açıdan nötr olacak şekilde dizilmiştir. Evet, sodyum klorür bileşiği sonuçta nötr bir maddedir. Artılar eksileri dengeler. Üçüncü yargımız doğrudur. Burada yanlış olan yalnız 2, yani cevap da B şıkkıdır. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki maddelerin iç ve dış yapısında meydana gelen köklü değişimlere kimyasal değişim denir. Kimyasal değişimlerde maddeyi oluşturan kimyasal türlerin yapısı değişerek farklı kimyasal maddeler oluşur. Su bileşiği elektroliz edilirse hidrojen ve oksijen elementleri oluşur demiş. Suyun elektrolizi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi diyor ki su bileşiğinin moleküller arasındaki zayıf etkileşimler kırılmıştır. Evet, burada bakın şimdi suyun sıvı halinde mesela böyle birden fazla molekül var. Bunların arasında ne vardır? Hidrojen bağları, dipol dipol ve London kuvvetleri vardır. Şimdi biz buradan suyu elektroliz ettiğimizde kimyasal değişim gerçekleşir aslında burada da belirtildiği gibi, ama her kimyasal değişimle beraber fiziksel değişim de oluyor. Hem buradaki hem kimyasal bağlar hem de fiziksel bağlar kırılıyor. Yani zayıf etkileşimler dediği odur. Buradaki hidrojen bağları dipol dipol ve London etkileşimler de kırılıyor. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda su molekülündeki atomlar arası, yani oksijen ve hidrojen arası güçlü kovalent bağlar kırılmıştır. Evet, suyun yapısı şu şekildedir. Burada şuradaki bağlar kırılarak yeni bağlar oluşur. Mesela hidrojende hidrojen hidrojen bağı, oksijende ise oksijen oksijen arasında bağ oluşuyor. Yani bu ifademiz de doğrudur.
Son ifademize baktığımızda diyor ki kimyasal değişim sonucunda hidrojen molekülünde hidrojen hidrojen arası, oksijen molekülünde oksijen oksijen arası güçlü polar kovalent bağlar oluşmuştur. Bakın burada dedik ki yeni bağlar oluşacak. Yani bağlar oluşuyor ama bu bağlar polar mıdır? Hayır. Aynı ametaller arasında olduğu için apolar kovalent bağdır buradaki iki bağımızda. O zaman şuradaki polar ifadesinden dolayı üçüncü yargımız yanlıştır. Bu durumda cevap 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıda bazı bileşiklerin aynı dış basınçtaki kaynama noktaları verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki sodyum klorürün kaynama noktasının en yüksek olma nedeni sodyum klorür bileşiğinde güçlü etkileşim olan iyonik bağın bulunmasıdır denmiş. Şimdi burada verilen elementlerimizin elektron dizilimini yaparsak hidrojen 1. Evet, son katmanda bir elektron bulundurmasına rağmen hidrojen bir ametaldir. Genelde son katmanda 1, 2, 3 bulunduranlar neydi? Metaldi arkadaşlar. Ama hidrojen istisnalardan biri de ametaldi. Karbon 6, 2'ye 4. Karbon da yine son katmanda 4 elektron bulunduran bir ametal. Oksijen 8, 2, 6 son katmanında 5, 6, 7 bulunduranlar neydi? Ametaldi arkadaşlar. Sodyum 11, 2, 8, 1. Evet, son katmanda 1 elektron bulunduran sodyum nedir? Metaldir. Klor 17, 2, 8, 7 şeklinde olacak. Son katmanda 7 elektron bulunduran klorumuz da ametaldir arkadaşlar. Bromun elektron dizilimini 2, 8'den yapamazsınız. Ama bromun şu grupta olduğunu hatırlarsak bakın flor, klorun burnunu ısırıp attı diyoruz. Yani brom da 7A grubunda. O zaman brom da son katmanda 7 elektronu vardır. O da bir ametaldir arkadaşlar. Evet, bileşiklerimizi incelediğimizde bakın ilk bileşiğimiz metal ametal bileşiği. Burada iyonik bağ var. Diğer maddelerimizin tamamı ise ametal ametal arası olduğu için burada kovalent bağ var. O zaman birinci ifademiz doğru. İyonik bağlı bileşiklerin erime noktaları nedir? İyonik bağdan dolayı yüksektir arkadaşlar. İkinci yargımıza baktığımızda su, hidrojen bromür, metan ve etan bileşiklerinin kaynama noktaları moleküller arasındaki zayıf etkileşim belirler. Evet, bu maddelerimiz kovalent bağlı olduğu için moleküldür. Bunların kaynama noktasını belirleyen kuvvet moleküller arasındaki zayıf etkileşimlerdir. İkinci ifademiz doğrudur.
Üçüncü ifademize baktığımızda suyun kaynama noktasının hidrojen bromürkinden yüksek olmasının nedeni su molekülleri arasındaki hidrojen bağıdır demiş. Evet, bir atom, yani bir bileşikte hidrojen elektronegatifliği yüksek flor, oksijen, azot atomlarından birine bağlıysa bu maddenin molekülleri arasında hidrojen bağı etkindir. Yani suda hidrojen oksijene bağlı olduğu için hidrojen bağı etkindir. Hidrojen bromürde ise hidrojenin bir noktası, bromun 7 noktası var. Değerlik elektron sayısı kadar nokta koyuyoruz. Evet, burada bu şekilde bir bağ oluşacak. Bu maddemiz polar bir madde. Polar madde olduğu için dipol dipol etkileşimine sahiptir. O zaman nedir? Hidrojen bağı dipol dipolden büyük olduğu için bu ifademiz de doğrudur. Son ifademize baktığımızda etanın kaynama noktasının metanınkinden yüksek olmasının nedeni etan moleküllerindeki toplam elektron sayısının daha fazla olmasıdır denilmiş. Şimdi hem etan hem de metan, hem metan hem de etan diyelim. İsimlerini sırasıyla söylemedik az önce ama bu bileşimiz metan, bu bileşimiz de etan bileşidir. Bu ikisi de hidrokarbondur. Hidrokarbonların tamamı apolar maddelerdir. Apolar oldukları için bunlar da London kuvveti etkindir. London kuvveti de toplam elektron sayısıyla doğru orantılıdır. Evet, bakın burada 1 karbon 4 hidrojen varken bu bileşimizde 2 karbon 6 hidrojen var. O zaman buradaki atom sayısının fazla olmasından nedeni buradaki toplam elektron sayısı buradaki toplam elektron sayısından daha fazla olduğu için London kuvveti daha büyüktür. Bu sebepten dolayı da kaynama noktası daha büyüktür. Bu ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir arkadaşlar.